Gençlere de tavsiyelerde bulundum. Burada da bulunmaktan geri durmayacağım. Ee, gençlerimiz kendi özgün ve hakkı olan protestolarını yapmaya devam etsinler, etmeliler de. Yanlarındayız ama benim önerim, lütfen bunu kampüsün dışına çıkartmayın. Ben tabii hani şu makamı aradım, şu makamla görüştüm ya da görüşmek için çaba gösteriyorum şeklinde e, kamuyla yaptığım görüşmeleri açıklamayı çok doğru bulmuyorum. Ama ilgililerle bu süreci her an diyalogta kalarak e, süreci hukuki zeminde e, tartışmayı, konuşmayı ve çözüme kavuşturmak için mücadele ediyorum. Aynen e, o olayların ilk başladığı günden itibaren olduğu gibi son ne yazık ki olayların patlak verdiği gecede de olduğu gibi e, muhtemelen e, altı yedi görüşme yaptım o gün. E, daha sonrasında e, gençlerle sözleşmiştik, buluştuk, konuştuk. Daha doğrusu teknolojiyi kullanarak sohbet ettik. Epeyce bir vakit. Ve ondan sonra da bu diyaloglarımızın e, devam ettiğini ifade edebilirim. Hem o taraftan hem de devletimizin bazı kurumlarıyla. Ama tabii e, bana göre ne yazık ki e, hoş olmayan e, bir süreç yaşanıyor. Gençlerimize denmeyen kalmadı. Çok can sıkıcı. Öğrencilere dönük bu tür lafları ben kınıyorum. Yani öğrencinin, efendim biz aslında öğrenciye demedik. E, orada şunu diye, yani devlete küfreden, e, ne bileyim devletin herhangi bir e, birimine küfreden kim varsa ona biz de karşıyız ama ben o gençlerin hiçbirisinin öyle küfürler ya da hakaretler yapmadığını e, biliyorum ve inanıyorum. Dolayısıyla buradan mazeret üretmek isteyen insanlar var. E, bu anlamdaki tarifleri kınıyorum. E, ben açıkçası e, basında gündeme gelmedi ya da yeterince gelmedi. Ama e, yani Boğaziçi'deki öğrencilerin dertlerinin, sıkıntıların anlaşılmaya çalışıldığı bir haftada e, hutbeden e, gençlere edep ve ahlak dersi verilen bir hutbenin okunmasını da manidar buluyorum. Yani Diyanet e, yedi yirmi dört siyasete devam ediyor açıkçası. E, Cuma'daki hutbede. E, ve çok üzüntü duydum yani. Çok üzüntü duydum. Ben o gün bütün gün moralsizliğim yüzümdeydi. E, imama ne diyeceksin? İmam elindeki kağıdı okuyor.
E, hatta şunu düşündüm yani, ya bu, bu tür tavsiye veren e, bir diyanetin şunu da altına eklemesi lazım mesela. Ya niye bizim üniversite okumuş üç gencimizden ikisi işsiz? Ey devletimiz, buna çare bulun. Ee, mesela niye e, bizim üniversiteye giden gençlerimiz e, neredeyse yüzde yetmişi yetmiş beşi yurt dışına gitmek için fırsat kolluyor? Ey devletimiz, buna e, fırsat vermeyin. Ya da e, mesela ben imamın yerinde olsam şöyle dua ederim yani. Ee, ey e, Yaradan'a böyle dua ederim. Derim ki gençlerimizi ayrıştırmayan, gençlerimize durduk yere e, terörist vesaire gibi tarifler kullanmayan idareciler nasip et gençliğe derim. Yani böyle dualar ederim örneğin. Çok üzüntü duydum. Tabii e, gençlerin bize olan e, ilgisini görüyorum. Tabii orada e, gidip kampüste olmak, görünmek başka anlamlara taşınabilir. Ben o anlamlara, e, anlamların yüklendiği bir siyasi kimlik değilim. E, işimi yapmaya çalışıyorum, sorumluluğumu yerine getirmeye çalışıyorum ama yetkimizi en iyi sizler biliyorsunuz. Nerede olup nerede olmadığını. Bu yönüyle de e, süreci takip ediyoruz hassasiyetle. Ama burada şunu da ifade edeyim. Gençlere de tavsiyelerde bulundum. Burada da bulunmaktan geri durmayacağım. E, gençlerimiz kendi özgün ve hakkı olan protestolarını yapmaya devam etsinler, etmeliler de. Yanlarındayız ama benim önerim, lütfen bunu kampüsün dışına çıkartmayın. İstirham ediyorum, bunu kampüsün dışına çıkartmayın. Mesela bunu kampüsün dışına çıkartmaya çalışan başka çağrılar varsa da bunun yapılmamasını gerektiğini düşünüyorum. Bu mücadele orada verilmeli. Bu bir şu anki konu orada e, haksızlığa uğrayan İstanbul, e, Boğaziçi Üniversitesi'nin öğrencilerinin, akademisyenlerinin e, özgürlük hakları, seçim hakları, demokratik hakları ve bu savunun oradan yapılması lazım. Ve bunun kampüsün dışına çıkmaması lazım. E, bunun provoke edilme riskini taşıdığı alanlara taşınmaması lazım. Benim bakışım bu, ısrarla, ısrarla orada devam etmeliler. Çok zeki gençler, çok zeki genç arkadaşlarım onlar. En zekice En doğru biçimde, en demokratik biçimde mücadelelerini vereceklerinden en ufak bir şüphem yok. Ee, ve gerçekten toplumun büyük bir kesiminin destekleri arkasında o gençlerin e, bu yönde hareket etmelerini de öneriyorum. Ee, zerre siyasetin bu işe bulaşmaması gerektiğini düşünüyorum. Elbette ki siyasi bir takım sorumlu arkadaşlarımız, başta milletvekillerimiz olmak üzere, elbette ki karakolda gidecekler, yanlarında duracaklar, mahkemede gidecekler, yanlarında duracaklar, takip edecekler. Denetim ve e, bir haksızlığa uğrama konusunda onlara destek olacaklar, o ayrı. Ama diğer kısmında biz onların e, hem gözlerimizle, hem kulağımızla, hem irademizle yanlarındayız. E, bizi sakın kendilerinden uzak düşünmesinler. Her anımızda onları hissederek süreci takip ediyoruz. Ama lütfen e, tek bir kişinin bile burnunun kanamaması gerekiyor. Bu tavsiyelerimi de buradan gençlere iletmek isterim.